Merhabalar gönül dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Yayınıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Keyifler nasıl? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlu bir, umutlu bir gecedesinizdir. Can dostlarım, bunlar genel bakımlar. Özel bakımlarda, bireysel danışmanlıklarda yaptığım bir kampanya. Ve bu kampanya bayrama kadar devam etmektedir. Bireysel danışmanlıklar için sıfır beş yüz otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır numaralı telefondan WhatsApp'tan yazarak özel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsiniz. Genel bakımlar ücretsizdir. Niyetime dahil olmak istiyorsanız abone olmanız ve videomu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Geceye özel güzel bir bakım olsun diyorum. Bugün sizlerle bir kağıt kahve, bir de sonrasında normal kahve yorumu yaptım. Zamansız zamana niyetlendiğim bakımlarımı gönül rahatlığıyla her zaman dinleyebilirsiniz. Ama canlı yayınlarda olmanın ayrıcalığını sizler de ben de biliyorum. Şimdi güzel bir bakıma niyet edelim derken haydi burada olanları bir yorumlarda görebilir miyim? Özellikle kanalıma bana gösterdiğiniz ilgi ve saygı için hepinize çok teşekkür ederim. Bayrama sayılı günler kalan şu günde, yarın harife biliyorsunuz, her şey gönlünüzce bayram tadında olsun diyorum. Harife gününde de, bayram gününde de Rabbim izin verdikçe, sağlık, sıhhat verdikçe günde üç kez sabit olarak videolarda sizlerleyim. Canlı yayına katılmayı, lütfen saatleri ayarlamayı unutmayalım. Siz niyetleriniz, dileklerinizi tutarken ben şu anda harf seçmek istiyorum. İlk harfim Mardin'in M'si. İkinci harfim Van'ın V'si. Üçüncü harfim Adana'nın A'sı. Dördüncü harfim Edirne'nin E'si. Beşinci harfim U ya da Ü harfi. Son harfim ise Zonguldak'ın Z'si. Sen niyetlerini, dileklerini tuttuysan, zamansız zamana niyetlendiğim bakımıma hazırsan ben de başlayabilirim. Şöyle bir fincanımın içine sana önce göstermek istiyorum.
Ondan sonra güzel bir bakıma başlamakta istiyorum. Haydi hazırsak pozitif enerjileri gönderelim, niyetlerimizi tutalım. Senin kimseye zararın yok. Zararın kendine. Aslında oldukça zeki olduğun çıkmış. Zekisin ama zararın kendine. Kimseyi üzmüyorsun, kırmıyorsun, incitmiyorsun. Üzülen, kırılan, incilen taraf kendinsin. Fakat zararın kendine derken bu aralar dikkat. Dikkat edeceğin en önemli konu maddi fırsatlar var. Yakın gelecek için baktığım zaman maddi fırsatların olduğunu ve maddi fırsatları iyi değerlendirmen gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü maddiyatla ilgili kaçırmaman gereken güzel fırsatlarım var. Gözünü aç, maddi imkanları, maddi fırsatları kabul ettiysen aldım kabul ettim demen yeterli. Çalışma arkadaşların, iş arkadaşların, onlarla alakalı özellikle şu bayram sürecine kadar olan süreç, harife günü, tabii ki bayramda çalışacak olan gönül dostlarım da bayramda. İş arkadaşlarına, işverenlerle aranı iyi tutmaya, onlarla iyi geçinmeye çalış. Yapıcı olmalısın. Yorgunluk, paranın getirdiği sıkıntılar yüzünden işinle, iş yerinle, arkadaşlarınla aranı açmamalısın. Dikkat diyor benim bakımım. Haklı olabilirsin ama haklı olman, sinirli olmanı, fevri olmanı gerektirmiyor. Daha sakin, daha makul çalışma arkadaşlarınla iyi geçinmen, işverenlerinle iyi geçinmen gerektiğini söylüyor benim telvelerim. Aynı şekilde bayram süresince de aşk hayatınla yapıcı olmalısın. Öyle ki dargın olsan da olmasan da, küs olsan da olmasan da aşk hayatında yapıcı olmalısın ve ee, bazen çok bilmek, bazen iyi bilmek bir şey ee, bir artı getirmez. Yani biliyorsan da bilmemezlikten, görüyorsan da görmemezlikten, duyuyorsan da duymamazlıktan gelmelisin. Aşk hayatında yapıcı olmalı ve bilmez, görmez, duymaz olmalısın. Bazen çok araştırmak insanı yorar. Bazen çok araştırmak insanı üzer.
Onun için duyma, görme, konuşma. Göz ardı et. Çünkü bu süreçte yaşadığın kırgınlık, dargınlık, küslük olabilir. Gerek iş hayatına, gerek aşk hayatınla ilgili olumsuz bir şeyler yaşamak istemiyor isen yapıcı olmalısın can dostum. Eğer hayallerin varsa ve sadece hayallerde kuru kalıyorsa bu kurdukların, artık harekete geçme zamanı diyor. Özellikle bayram. Bayram düşünme zamanı, bayramdan sonraki süreçse hayallerini harekete geçirme zamanı. Özellikle korkuların varsa İnşallah bayram ertesi özgüvenin yükselecek. Özellikle Balık burcu, Yay burcu, Kova burcundan biri sana iyi gelebilir. Böyle bir şey varsa ve kalbin şu anda aşk bekliyorsa, aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevdiğin kişi bu burçlara veya yükseleni bu burçlara sahipse aldım kabul ettim dediğinde hiçbir şeyin hayallerde kalmayacağını, özgüveninin artacağını, ayrıca tez zamanda kalbin boşsa sana yeni aşk ya da var olan aşkın geleceğini müjdeliyor benim telvelerim. Hayalini kurduğun, hani hayallerde kaldı dediğim prense prens, prensesse prenses sana doğru geliyor. Ve bu kişi bundan sonra hayatının her alanında sana çok iyi gelecek diyebilirim. Özellikle evliysen, yani kalbin boşsa bu kişi gelecek. Ama sen evliysen sorunların ortadan kalkacak. Eğer ayrılığa karar verdin ya da ayrılık aşamasındaysan artık kararlar e, ayrılığa değil birleşme adına verilecek.
Güzel bir aydasın. Nisan ayının sonu, özellikle Mayıs ayının üçüncü haftasına kadar ortaklıklar, arkadaşlıklar, anlaşmazlıklar adına güzel bir süreç. Olan kırgınlıklar, oran, olan uyuşmazlıklar inşallah bitecek can dostum. Karmaşık olan duygu ve düşüncelerim var. Aklın oldukça karışık çıkmış. Aslında kalabalık ortamlar içerisindesin. Ee, çevrende birçok kişi var demek doğru. Ama kendini yalnız hissediyorsun. O kalabalığın seni oldukça bunalttığını ve gerçekten yorulduğunu görüyorum. Koşullar seni bunaltıyor. Aniden olmasını, çok çabuk olmasını, belirsiz kalan, netleşmesini istediğin şeyler ve tereddütler olduğunu görüyorum. Öncelikle rahat olmalısın bir. Tüm iyimserliğinle çizginde yürümelisin iki. Yolun açık, aydınlık ama önünde sabretmen gereken, uzun vadeli planlar yapman gereken durum var diyorum. Yani beklemen gereken zaman, beklemen gereken şeyler var. Özellikle bayramın ikinci, üçüncü günlerine tekabül eden süreçte ummadığın sürprizler gözüküyor. Ummadığın sürprizler yaşayabilirsin. Küçük bir davet var. beş altı kişilik bir masa ya da bir aile, bir kutlama ve hep beraber bir ortamda bulunduğunuzu görüyorum. Bu kişilerle değişiklik, bu kişilerle hoş sohbet, bu kişilerle güzel süreç görünmekte. Özellikle adında soyadında burada çıkmamış gördüğüm kadarıyla hayır. E, Fransa'nın F'si, İzmir'in İ'si olan bir kişi sana yakın olmak, seninle yakınlaşmak istiyor, bilgin olsun. Fakat e, şunu söylemek isterim ki senin e, sana yaklaşmaktan korkuyor çünkü e, senin aklının geçmişte takılı kaldığını, hala e, sana odaklanamadığını, Ve senin geçmişte kalan birini özlediğini, geçmişte kalan birini istediğini düşünüyor. O yüzden de o kişiyi oturur vaziyette görüyorum. Sana doğru yaklaşmaktan, sana doğru adım atmaktan korkuyor. Bu kişi düşünceli. Bu kişinin aklı karışık. Sana yaklaşmak, sana yakın olduğunu hissettirmek için doğru zaman mı? Bunun kararını vermiş değil. Bu kişiyi hayatında düşünüyorsan, bu kişinin kim olduğunu biliyorsan ya da bu kişiyi hayatına istiyorsan aldım, kabul ettim demen yeterli. Can dostum, başının üzerinde bir kartal belirmiş. Hiç ummadığın bir gelişme olacak hayatında. Ve e, hayatının hangi alanında gelişme olursa o alanında sorunlarından kurtulacaksın. Başındaki kartal çok heybetli çıkmış. E, kanatları adeta uçar vaziyette, uçacak gibi e, açık şekilde duruyor. Bu da maddi manevi olarak güçleneceğini gösteriyor. Can dostum, bilgin olsun. Sana güzel haberleriyle gelecek bir başka kişi olduğu müjdesini de vermek isterim. Buraya kadar sana uyanları aldım, kabul ettim yorumlara sabitlemelisin. Hayatın sana çok cömert davrandığını, bu cömertlikle de elde etmek istediklerini, elde ettiğini, kavuşmak istediklerine de kavuştuğunu görmekteyim. Özellikle cömert davrandığı bir süreçte istediğin gizli bir dilekse bana söylemek istemiyorsan sadece aldım kabul ettim de. Ama gizli değilse yorumlara sabitle. Özellikle bu süreç ikili ilişkilerle ilgili barıştan bahsediyor. Var olan ilişkinin yeniden tekrardan güzel bir yolla başlaması. Uzlaşma var, anlaşma var, oturup konuşma var ve birbirinize şartlı da olsa, istekli de olsa orta yolu bulup bir zeytin dalı uzatma görüyorum.
Sen ne kadar zor diyorsan, güç diyorsan da, yani e, aranızda barış olmaz, bizim için bitti, başlanmaz diyorsan da, evet ben de aşılması gereken zorlu bir yolun olduğunu, engellerinin olduğunu görüyorum, görüyorum ama bu durumdan artık kurtulacaksın. Ayrılık sana göre değil, özlem sana göre değil. Mecburi kabullendiğin bazı şartlar olduğunu, bu şartları da hiç mi hiç sevmediğini, özellikle dayatmalardan nefret ettiğini görmekteyim. Ama amacın var ve onlara, amaçlarına ulaşmak istiyorsun. Bu uğurda da gayret gösterdiğini, çalıştığını, emek verdiğini, mücadele ettiğini net olarak görüyorum. Artık sonuna gelmişsin. Hani acılarının, sıkıntılarının bittiği sona gelmişsin. Artık hayatından birer birer sıkıntıları attığını ve gitmesi gerekenleri de bir bir çıkardığını görüyorum. Özellikle seni çok yoran, çok üzen konulardan inşallah bir bir sıyrılacaksın. Hepsi hayatından gidiyor. Hayatında olumsuz olan her şeyden kurtulduğunu, elinde sanki bir süpürge yavaş yavaş süpürdüğünü, işe yaramayanları tek tek ayıklayıp attığını görüyorum. Ve bu süreçte de tabii ki mutluluk kapında. Evet, yavaş ilerleyen bir işin, hatta işlerim var demek doğru olur. Ama ne kadar yavaş olursa olsun, ne kadar uzun sürerse sürsün, bir o kadar da mutluluğun uzun süreceğini, eşit oranda artacağını ve senin için iyi olacağını da müjdeleyebilirim. Yeni bir dönem, önündeki dönem hareket dönemi. Özellikle düşüncelerini harekete geçirme zamanı diyebilirim. Bir kişiden desteğin var. Desteğin hayatının hangi alanındaysa ama bu destek maddiyatla, parayla alakalıysa daha kolay olacağını müjdeleyebilirim. Bir arkadaş, bir kardeş, bir dost, bir akraba olabilir.
Ama bil ki yeniden bu kişiyle bir yakınlık kuracaksın ve ondan sonra gelecek bir desteğin var. Bu destek devam ederse, bu desteği o kişiden alabilirsen bereket devam, bereket zamanı diyor benim bakımım. Dört kişi bir masadasın. Bu dört kişiden biri de sensin. Bu dört kişiyle beraber dördünün de hayatının önemli noktalarında birlikte kararları olduğunu ve hayatlarında devrim niteliğinde değişimler yaşayacaklarını müjdeleyebilirim. Dört kişinin değişik değişik zihnindeki düşüncelerle güzel projeler, planlar, tasarılar ve dediğim gibi güzel bir döneme gireceksin. Ama bu dört kişiyle konuştuktan sonra net ani kararlar vermemeli. Dördünüz de ayrı ayrı yalnız kalarak bir kenarda düşünüp istişare yapıp tekrardan bir görüşmeden sonra fikirlerinizi netleştirebilirsiniz can dostum. Keskin zekanız, sağduyunuz sayesinde güzel işlere, güzel projelere imza atacaksınız. Ben bu olayın sonunda zafer sizinle demek istiyorum. Zafer kazanacaksınız. Ayrıca cesaretiniz arttığı gibi gücünüz de eşit yönde hızlanacak, artacak can dostum. Bu dört kişiyle hiçbir kavganızı, hiçbir sıkıntınızı görmüyorum. Herkesin e, kendine özel, kendine güzel e, cesaretiyle, destekleriyle güzel bir olaya imza atacaksınız. Güzel olaylar, güzel durumlar görüyorum. Tabii ki bu güzel olayların, güzel durumların sonunda da inandığınızda, fedakarlık yaptığınızda faydalı işlerin oluştuğunu ve faydalı işlerden de güzel kazançlar elde ettiğinizi müjdeleyebilirim can dostum. Şu anda kafanda netleşmeyen, karanlıkta kalan ve ne olacağını, nasıl devam edeceğini bilemediğin konular varsa biraz daha sağlam düşün. Biraz daha dayanıklı ol. Güçlü bir adım atarsan, güçlü bir duruş sergilersen her şey senin için güzel olacak can dostum. Bu süreçte sinirlilikten, huysuzluktan veyahut da e, kötülüklerden uzak dur. Çevrene negatif enerjiler yüklememeye, vermemeye gayret göster can dostum. Sonrası aydınlık.
Şu anda hayatında yıkıcılık ön planda, sonra yapıcılık ön planda olacak ve güzel bir zamana, etkin bir zamana geçiş yapacaksın. Aile bağlarının, ikili ilişkilerin, ailedeki diğer fertlerin, çoluk çocuğunla, ailedeki diğer insanlarla aranın, aile bağlarının kuvvetlendiğini ve doğru oranda da arttığını söyleyebilirim. Haber almak, haber iletmek istediğin bir kişi varsa bayram doğru zaman bu kişiden haber alabilir ya da haber gönderebilirsin diyor benim bakımım. Bayram müjdeli haberlerle gelecek. Beklediğin haber aşktan yanaysa aşk seninle. Romantizmden yanaysa aynı şekilde. Ama bil ki her şey gönlünce olacak. Ben bakımımda yeni başlangıç diyorum. Ben bakımımda uzun nefesli, uzun soluklu bir ilişki diyorum. Ve bu ilişki çok ilginç yeni fırsatlarıyla beraber gelecek ve senin aşk alanında kalbini fethedecek, bilgin olsun. Ve aşk hayatında olumlu gelişmeler hayatını da değiştirdiğini söyleyebilirim. Can dostlarım, bu geceki bakımın sonuna geldik. Yarın sabah onda canlı yayındayız. Kaçırmayınız, saatlerinizi ayarlayınız. Bazı gönül dostlarım bildirim düşmediğini, geç düştüğünü söylüyor. O yüzden canlı yayınlarımızdaki saati bir önceki videoda mümkün olduğunca hatırlatmaya gayret gösteriyorum. Bir aksilik çıkmazsa canlı yayında beraberiz. Bana gösterdiğiniz ilgi, benimle buraya kadar gelen gönül dostlarıma, videomun sonuna kadar izleyen can dostlarıma selamlar, saygılar, hayırlı geceler olsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.